Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Benim bu videomun altında abone ol. Bu eşlere, yani birbirini seven karı koca, bakayım sevgilerinin nasıl hitap ediyor. Birbirine evli olan eşler, karı koca. Karı kocayı bakayım birbirini nasıl şeydir. Bu sefer bu telden dedim bir şiir yazayım. Bakayım nasıl. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Abone olun. Ben hemen abone olun, hemen şey sayfanıza düşer. Hoşlanırım sende. Sen ne tatlısın. Sayfanıza düşer. Bu da var hayatta, bil tabiattır. Derim yiyilmez ki lokum gibidir. Doyulmaz tadına, bal tadındadır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Yorgun düşer beden, nefis doymuyor. Yaratılmış canlı ölüm tatıyor. Vardır, hakikattır, der tabiattır. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın. Gökçeoğlu yazar her tellerden. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Her tellerinden. Heceleyim, iyi anlaşılsın. Gökçeoğlu yazar her tellerinden. Her tellerinden. Dert attım içime, kimse bilmesin. Gözler dolar ağlar onun aşkına. Hoşlanırım senden, sen ne tatlısın.